Çocuklara oynarken keyif aldıran, büyükleri ise çocukluğuna götüren şahane bir oyunum var. Kızma Birader. Oldukça zevkli ve geliştirici bu oyun, stratejik düşünme becerilerinizi, sosyal ilişkilerinizi çok iyi geliştirir ve sizlere keyif dolu anlar sunar. 2, 3 veya 4 kişi arasında oynanabilen bu oyunumuzun kutusuna hadi yakından bakalım. Yeni geliştirilmiş bir versiyonlu hali olan bu Kızma Birader kutusunda hem klasik oynama şekliyle hem de yeni versiyonuyla oynayabilirsiniz. İçerisinde bir adet oyun tablası, 16 adet 4 farklı renkte piyon, 55 adet oyun kartı, bir oynama kılavuzu ve bir adet de oyun zarı bulunmakta. Gelelim şimdi oyuna. Herkes seçtiği renge göre tablo etrafına konumlanır. Ben şöyle mesela sarıları seçeyim. İlk başlayacak kişi seçilir ve sırayla herkes oynar. Klasik oynama şeklimizde zarı atarız ve 6 gelirse piyonumuzu oyuna sokarız. Her 6 gelişinde bir piyon oyuna sokulabilir. 6 gelmezse oyuna başlayamayız. Daha sonra sırasıyla herkes zarını atar ve piyonunu oyuna sokan kendi güzergahında ilerler. Burada tablo üzerinde bir tur atıp size ait olan bu renkli bölüme gelmeye çalışacaksınız. Buradan da çıkıp piyonunuzu kurtaracaksınız. Ama işte bu o kadar kolay değil. Çünkü bu güzergahı kullanan rakiplerimiz de var ve onlar size büyük engel olacaklar. İşte kızma birader buradan geliyormuş diyeceksiniz. Örneğin siz zarınıza göre böyle tıpış tıpış ilerlerken bir anda sizinle aynı bölüme denk gelecek zarı atan rakibiniz sizi ta başlangıç noktasına götürebilir. Nerede olduğunuz hiç fark etmez. Her an rakibiniz sizin piyonunuzu kırabilir. Tabi aynı şekilde siz de onun piyonunu başa döndürebilirsiniz. Burada önemli olan mantıklı hamlelerle ilerlemektir. Çünkü 4 tane piyonunuzu bu zorlu yoldan geçirip bitiş noktasına ulaştırmanız gerekiyor. Ve hangi hamlelerin size avantaj sağlayacağını iyi düşünüp ona göre hareket etmelisiniz. Evet, gelelim geliştirilmiş kartla oynama şeklimize. Bu oynama şeklimizde zar kullanmayız.
Kutumuzdan çıkan görev kartları bir güzel karıştırılır. Herkese 4 tane kart dağıtılır. Geri kalanlar ortaya konur. Daha sonra oyuna başlayacak kişi belirlenir ve o kişi yerden bir tane kart çekip oynayacağı kartı yere atarak oyuna başlar. Herkesin elinde sürekli olarak 4 kart bulunması gerekmektedir. Bu kartların üzerinde direktifler bulunmaktadır. Piyonu oyuna sokmak için oyuna başla veya piyonu oyuna sok kartı gelmelidir. Yoksa klasik oynama şeklinde olduğu gibi oyuna başlayamazsınız. Başka direktifler de bulunmaktadır ve siz size en uygun olanı seçip bu hamleyi yapmalısınız. Farklı farklı bir sürü direktifler bulunmaktadır. En belirleyici direktiflerden biri geri git direktifidir. Eğer bu geri git kartındaki sayı sizi direkt olarak kurtarılmış bölgeye götürürse tekrar ileri gidip tur atmanıza gerek kalmaz ve piyonunuza avantajlı bir şekilde bitiş noktasına ulaştırır. Klasik oyundaki gibi bunda da taşları kırma kuralı bulunmaktadır. Kartlarınızdaki direktiflere göre rakibinizin taşlarını kırabilirsiniz. Her şey bittikten ve 4 piyonu da bitiş noktasına getirdikten sonra Kızma Birader'in şampiyonu siz olursunuz. Rakiplerinize de ama kızma birader deme hakkına sahip olursunuz. O zaman başlayalım. Kızmak yok bak. Bak sakın.